Edirne Meriç Nehri kenarından sökülerek Keşan Belediyesi'ne verilen kamelyaların bugün de barbeküleri kamyona yüklenerek taşınıyor. Edirne İl Genel Meclisi Başkanı Mehmet Geçmiş, kısa bir süre önce Meriç Nehri kenarına yapılan kamelya ve barbekülerin neden Keşan Belediyesi'ne verildiğini sordu.
Geçen yıl daha yeni Kasım ayında yapılan, Çevre Vakfı tarafından yapılan Edirne'nin Kapıkule'deki taşıt ilaçlama gelirleri elde edilen kaynaklarla daha geçen yıl Kasım ayında yapılan buradaki vatandaşlarımızın daha rahat piknik yapabilmeleriyle ilgili kamelya ve barbekülerin konulmasının ne hikmetse hiç anlam veremediğimiz bir anlamda Keşan Belediyesi'ne buradan 14 tane şu ana kadar verilmiş. Kaldırın götürün denmiş. Bununla ilgili ne İl Genel Meclisi'ni ne de kamuoyunu açıklayıcı bir bilgi verilmemektedir. Tabii Sayın Valimiz şu an Edirne'de değil. Geldiğinde bizzat kendim bu konuyla görüşeceğim. Bu kamu kaynaklarının bu kadar fütursuzca kullanılması vicdanları rahatsız etmektedir. Edirne için kurulan daha 8 ay senesi bile gelmeyen bu yatırımların bir an önce yerinden kaldırılarak tekrar ben yaptım oldu, şimdi de ben bozdum oldu demesi kamu vicdanını yaralamaktadır. Bununla ilgili geniş çaplı bir anlaşmayı niçin ve nedenlerini bilmiyorum ama Sayın Valimizle ve yetkililerle bu konuyu görüşüp daha sonra kamuoyunu bu konularda da bilgilendireceğim. Sayın Valimizin vermediği hiçbir talimatı bir başkasının uygulama şansı yoktur. Niye Keşan Belediyesi'ne verildi öncelikle? Onu da kamuoyunu merak etmektedir. Eğer Edirne'de bunlar yapılıyorsa Edirne'de bizim kırsal alanda piknik yerlerimiz var. İl Özel İdaresi olarak, valilik olarak açtığımız alanlar. Bunlar sırasıyla Havsa Belediyesi'ne verilebilir, Süloğlu Belediyesi'ne verilebilir, Lalapaşa Belediyesi'ne verilir ve burada bizim muhtarlıklarla piknik alanı bulunduğumuz işte şelale dediğimiz alanlarda vatandaşların piknik yaptığı alanlarda herhangi bir oturak yerleri yok. Buralara bunlar 5 tane oraya, 3 tane oraya dağıtılabilir. Uzun köprüye verilebilir, Meriç'e verilebilir eğer bunların tamamı kaldırılacaksa. Ama niçin kaldırılıyor, neden kaldırılıyor? Hala bunu anlamakta zorluk çekiyoruz. 8 ay önce Edirne'nin kendi öz kaynaklarından yatırım olarak yapılan vatandaşlarımızın piknik alanlarının çok rahat yapılabilmesiyle ilgili yapmış olduğumuz bu yatırımın 6 ay, 8 ay sonra ne anlamda ve niçin nedensiz bir biçimde kaldırılmasını kamuoyu merak etmektedir. Ben de merak etmekteyim. Sayın Valimiz burada yok. Sayın Valimizle en kısa zamanda görüşüp bu konuyla ilgili kendisinden bilgi alacağım. Ondan sonra da kamuoyunu tekrar bu konuyla ilgili bilgilendirmiş olacağım.